Ketojenik diyet hakkında her zaman soruyorsunuz. Ketojenik diyet nedir? Önce kısaca bunu anlatmak istedim. Ketojenik diyetler metabolizmanın açlık halini taklit eden diyetlerdir. Düşük karbonhidratlı, yüksek yağlı diyetlere verilen isimdir. Açlıklarda olduğu gibi keton cisimcikleri üretilir ve enerji olarak bunlar kullanılır. Ketojenik diyet son yıllarda oldukça popüler bir konu. Tip iki diyabet tedavisinde, polikistik over tedavisinde, dirençli epilepsili çocuklarda, non-alkolik karaciğer hastalığında, narkolepside kullanılıyor. Son yayınlar bize bunları gösteriyor. Bugün misafir olduğumuz Farro'nun da ketojenik ürünleri var. Şimdi bununla ilgili bilgi alacağız. Öncelikle siz bu konuya nasıl başladınız? Ketojenik ürün üretmek nereden aklınıza geldi? Ben bunları öğrenmek istiyorum.
Tabii ki dokuz yaşında bir kızım var, ismi Elif. Doğduktan sonra işte dirençli epilepsi hastası, tuberoz skleroz hastası olduğunu öğrendik. Ve bir sürü ilaçlarla tedaviye devam ettik. Ama belli bir süre sonra ilaçlara cevap vermediği için, dirençli epilepsi hastası olduğu için İzmir'de bu konuda Amerika'da eğitim almış Okeda hocamız sayesinde ketojenik diyetle tanıştık. Yaklaşık sekiz yıl aşkın süredir biz kızımıza ketojenik diyet uyguluyoruz. Bu konuda uzun süredir ben ciddi bir arayış içerisindeyim. Yani dünya literatürünü araştırıyorum. Çünkü Türkiye'deki ketojenik diyetin belki geçmişi baktığınızda son üç dört yıldır gündeme geldi ve sekiz yıldır bu işte uğraşıyoruz kızımızın tedavisi için.
Hı hı.
Sonuçta onun o sekiz yıldır diyet yapan birisi ve tıbbi olarak uyguluyoruz. Ve ona menüler geliştirdik eşimle birlikte. Aslında bu yapılan ürünler benim kızımın tükettiği ürünler. E, tamamen ketojenik diyete uygun ve e, tamamen doğal ürünlerle yapılan e, ürünler. E, hiçbir şekilde işte içerisinde un kullanmadığımız, içerisindeki karbonhidrat, protein ve yağ değerlerinin e, bilindiği ketojenik ürünler. E, bunlar özellikle e, atıştırmalık olarak işte örnek benim yaptığımız çikolata, kurabiyeler, biskotti, peynirli krakerler e, ketojenik diyet yapanların gönül rahatlıkla kullanabileceği ürünler. Ve e, bunlarda hiçbir şekilde kimyasal ürün kullanmıyoruz. İşte örnek vereyim, e, kurabiyeler tamamen badem unu, çikolata, e, işte pisilyum yani karnıyarık otu dediğimiz son dönemlerde e, bilinen ve bir bitki olan ve tat, tatlandırıcı olarak da stevia ve e, eritritol kullanılarak yapılan ürünler. E, çikolatada ise yüzde yüz bitter çikolata kullanıyoruz. Tadı bir miktar daha acı olabilir ama işte e, bunun için içerisine e, badem ezmesi dolgusu yapıyoruz kendi yaptığımız. İşte e, frambuaz dolgusu yapıyoruz ki o acılık tadını e, biraz daha azaltabilmek için. E, sonuçta e, benim kızım bunları e, seve seve tüketiyor. E, tabii ki sınırlı, sınırlı sayıda tüketebiliyor.
O yüzden e, tamamen e, onun için ürettiğimiz ürünler aslında.
Hı hı.
Ama bu diyetle birlikte aslında birçok kişinin bu ürünleri e, aradığını ve doğru ürün bulamadığını gördük. Ve e, ya tabii ki yine bu diyeti yapan çocukların da buna erişemediğini gördük. O yüzden bunları üretim planımıza alıp bununla ilgili ayrı bir üretim yeri kurup bunları üretmeye başladık. E, böylelikle birçok kişiye ulaşacağını düşündük. E, burada e, elinizdeki kutudaki fotoğrafta e, benim kızımın fotoğrafıdır. E, Elif'in fotoğrafıdır. O yüzden böyle bir yola çıktık ve bu ürünleri üretmeye başladık.
Hı hı. Evet, Elif'in hastalığı aslında e, bir yandan hani güzel bir şey de aracı olmuş. Çünkü onun durumunda olan e, çocuklar, herkesin ailesi bu kadar bilinçli olmayabiliyor ve dediğiniz gibi bu tarz ürünlere, özel ürünler gerçekten ulaşmak, bulmak çok zor. E, hem kendi kızınıza şifa olmuşsunuz hem de başka çocuklara şifa olmuşsunuzdur eminim ki.
Teşekkür ederim. Yani amacımız biraz da o aslında.
Tabii bu tarz ürünleri e, bazen bizlere soruyorlar. Hani sadece hastalıklarda tedavi için değil, atıştırmalık, e, sağlıklı atıştırmalıklar diyelim. Normalde de sağlıklı beslenenler, diyet yapanlar için bir ihtiyaç.
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Bu ürünler aynı zamanda glutensiz ürünler. İçerisinde gluten yok. Ama tabii ki çölyak hastalığı için uygun olduğunu söyleyemem. Çünkü piştiği ortamda, hazırlandığı ortamda çatlak dolaşma riski var. Ama glutensiz beslenmeyi tercih edenler doğal beslenme içerisinde içinde oldukça bir alternatif ürün.
Hı hı.
Dediğiniz gibi atıştırmalık olarak yani kahvenin yanında işte özellikle çikolata çok tercih ediliyor. Çünkü bir e, çikolatanın şu anda bu seviyede bir muadili olduğunu da bilmiyorum. O yüzden dediğiniz gibi e, sadece ketojenik diyet yapanlar değil, sağlıklı beslenmesine dikkat edenlerin de gönül rahatlığıyla kullanabileceği ürünler.
Bunların hepsi e, tek tek hesaplanıyor değil mi? Ben gelmeden önce bakmıştım sosyal medya hesaplarınızdan. Her biri bir tanelerinin kalorileri, içerdikleri e, karbonhidrat, protein oranları, yağları her şey belli olarak hesaplanıyor.
Tabii ki yani bunlar da özellikle aynı marka ürünleri kullanıyoruz. Hiçbir şekilde ürünleri kullananların markası değişmiyor.
Hı hı.
Ve her birisinin belli gramajda yapılıyor. Her birinin içerisindeki dediğiniz gibi karbonhidrat, protein, yağ değerleri belirli. Yani kalorisi de belirli. O yönden de e, çok güvenle tüketebilirler.
Şöyle bakalım. Bunlar e, sanıyorum tatlı ürünler değil mi? Biskotti diye geçiyor.
Evet, bu e, bademli biskotti. Bunda hem badem unu var hem de e, yer fıstığı unu var. Bu peynirli kraker, e, bunun içerisinde badem unu var, peynir var. E, diğerleri işte bademli kurabiye, e, çikolatalı kurabiye. Bunda da bademin dışında e, gerçekten özel bir yüzde yüz bitter olan, içerisinde şeker bulunmayan çikolata kullanıyoruz.
Hı hı.
E, diyeceksiniz ki bunun için un yok, nasıl formu alıyor? E, az önce bahsettiğim gibi bunu da sağlayan e, karnıyarık otu denilen, yani fisülüm denilen ve bir bitkiden elde edilen bir e, malzeme. O yüzden de e, o yönden de güvenilir. E, çikolata özellikle az önce bahsettiğim gibi çok tercih ediliyor, çok seviliyor. Yani çünkü Şu anda çikolata içerisinde ister istemez şeker bulunuyor. E, bundaki içinde stevia kullanıyoruz. E, doğal stevia, hiçbir şekilde e, kimyasal bir e, tatlandırıcı kullanmıyoruz. Yani stevia'nın da çünkü e, birçok şeyi var piyasada, çeşidi var. Biz gerçek stevia kullanıyoruz. Yani stevia da bir bitkiden elde ediliyor bildiğiniz gibi.
Hı hı.
O yüzden içerisindeki badem ezmesini kendimiz yapıyoruz. E, direkt badem çekip ezme haline getiriyoruz. Stevia ile karıştırıyoruz. O yönden de yani içerisinde farklı bir malzeme yok. Yani zaten butik olarak üretiyor, sınırlı sayıda üretiyor. Çok da üretimi de dediğim gibi e, artçıl üretim yaptığımız için çok fazla sayıda üretemiyoruz açıkçası. O yüzden de özel ürünler ve dediğim gibi gönül rahatlığıyla tüketilebilir.
Çok güzel görünüyor gerçekten hepsi. Ee, ben izninizle bir tane tadına bakayım. <laughs>
Tabii ki. Buyurun. Bademimiz.
Evet, gerçekten gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz ürünler. Bu şekilde küçük paketlerde de satılıyor, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Özel paketleri var. Bunları satıyoruz.
Ben sizler için denedim. Siz de sağlıklı ürün arayışında olan danışanlarım gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Teşekkür ederim bilgilendirme için.
Biz teşekkür ediyoruz.